Herkese merhaba arkadaşlar. Soluyalım kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinizi iyi Son zamanların en reytingli dizisi olan Yalı dizisinden muhteşem görüntülerle geldim. Yalı Tapkını dizisinin en son bölümünden gelen fotoğraflardan, karelerden, özel paylaşımlardan, e, kamera arkası görüntülerden sizler için özel video görüntüler hazırladım. Ve kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. En yeni, en son paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Hepinize iyi günler, hoşçakalın.